Pazar günü geçen hafta tehir mi edildi maç? Edildi. Pazartesi günü otur tarihi açıkla. Şimdi 28'i alırsan ne olacak biliyor musun? Olacak? Federasyon Galatasaray'a kıyak yaptı. Galatasaray istediği oldu. Üstelik Sneijder de iyileşecek. 6 Nisan alırsan veya 8 Nisan bu sefer Fenerbahçe'nin isteği oldu.
6 ya da 13.
Sneijder iyileşmediği zamana maçı koydular. Ya Yıldırım Demirören kardeşim, birazcık fikirlerimize değer verin. Bu maçın tehir tarihini belirlemek için niye bir hafta beklediniz? Şimdi hangi kararı verirseniz verin speküle edilecek. Yanlışsa bir şey yanlış deyin bana ya.
Evet.
Hocam sen olsan ne yaparsın? Hadi oynat.
Söylüyorum. Pazar akşamı bomba riski, terör riski maç tatil mi edildi? Güzel. Akşam yattın, o da güzel. Pazartesi dersin ki yöneticilere toplanın beyler. Bakın takvimimiz bu, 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 bu. 3 takvimden birini oynatacağız. Federasyon başkanı olarak tek bir şeye izin vermiyorum. Bu maç kesinlikle Beşiktaş Galatasaray maçından önce oynanacak. Çünkü yeni bir kaset çıkmıştı, hatırlıyor musunuz?
Evet.
3 alternatif var. Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Pazartesi günü saat 17'de federasyon resmi olarak açıklar. Tehir olan Galatasaray Fenerbahçe maçı X Nisan tarihinde saat 19'da oynanacaktır. Bitti. Ondan sonra Sneijder'in ayağı yaralanmış, sakatlanmış, mış.
Niye uzatıyorsun değil mi ya?
Ya
Niye uzatıyorsun?
Ver açıkla ya.
Şimdi ben sana
artık
Açıkla gitsin.
söyleyeyim.
olmuyor.
28'i dersen ben diyeceğim ki federasyon
Açıkla gitsin.
Olmuş.
Beşiktaş'a ve Galatasaray'a çalışıyor.
Ya Galatasaray'ın ne amacı var Galatasaray niye çalışsın?
6'sına veya 8'i. Hayır. En direkt Beşiktaş'a çalışıyor.
Evet, Galatasaray'a niye çalışsın?
En direkt.
Galatasaray ne olacak?
Galatasaray ve en direkt Beşiktaş'a.
Şampiyon mu olacak?
8'ine koyarsan, ha bak Sneijder oynamadığı Fenerbahçe'yi Galatasaray'la oynatıyorlar ki Fenerbahçe maçını ya %100 oluşacak.
Toplumda böyle bir algı oluşacak.
Abi ver gitsin ya.
Abi ben Dursun Özbek'in laflarına ben de bir kelime söylemek istiyorum Fenerbahçeli olarak.
Ver geçen hafta gitsin.
28 Nisan'da oynansın. Bir de aynı şartları istiyoruz. Yani Fener gene yorulsun mu istiyor? Ben söylüyorum 25 Nisan'da Trabzon'la oynayalım biz. 3 gün önce. Trabzon maçı biter bitmez özel uçakla Portekiz'e gidelim. Braga'da bir gece çocuklar kalsınlar. Aynı uçakla geri dönsünler. Turşu gibi olsunlar. Yetmedi maçtan bir gün önce de 6 saat bir maden ocağına koyalım Fenerli futbolcuları kömür çıkarsınlar.
Bir de hatta
Yorgun argın Galatasaray'ın karşısına çıksınlar.
maçın hakemi de İvan Bebek olsun.
İvan Bebek maçı yönetsin. Oldu mu Dursun Özbek? Aynı şartlar olsun.
Şimdi Dursun Özbek beyefendi hiç yakışmadı.
Allah Allah. Allahu Ekber ya. Aa.
Galatasaray kulübüne nasıl?
Hocam dün öyle bir tweet atmadınız ama. Dursun Özbek'i çok seviyorum diye bir tweet attınız.
Sevmek başka bir şey. Hala anlamıyorsunuz. Siz bakın tekrar söylüyorum.
Bu adamı çok seviyorum ben diye.
Sevdiğiniz adam hata yaparsa söylersiniz. Sevmediğiniz adam düzgün şeyler yaparsa översiniz. Benim yorumculuk anlayışım bu. Ben para pul konusunda Dursun Özbek'in inanılmaz namuslu, Galatasaray'ın maddi geleceğini kurtarmak için inanılmaz özverili çalıştığı konusunda en ufak bir kuşkum yok. Ama şu açıklaması çok yanlış. Sen Galatasaray'ı küçültüyorsun. Yani Fenerbahçe'yi ben Trabzon maçı yorgun karşıma istiyorum. Sen nereden biliyorsun Trabzon Fenerbahçe maçının zor olacağını?
Hayır.
Sonra Galatasaray'ın yorgun, Fenerbahçe'nin yorgunluğuna falan mı ihtiyacın var? Sen köy takım mısın? Sen Galatasaray'sın kardeşim. Sen ne diyorsun?
Biz her şartlarda Fenerbahçe'yle oynamak isteriz dersen bitti.
Böyle diyeceksin. Böyle diyeceksin.
İşte ben
Her şartlarda.
Hangi zaman istiyorsanız koyun kardeşim. Sen Galatasaray'sın.
Hangi güne koyarsan koy.
benim bir yetkim yok. Ben sıradan bir Fenerbahçeli olarak söylüyorum. Yani ne zaman isterlerse tarihi onlar belirlesin. Bizim yönetim karışmasın ya. Ne olacak yani? Nedir ki yani? Yüz binler, yüzlerce, 300 küsur derbiden biri oynanacak hocam.
Vitor Pereira pazar günü oynanması gereken Galatasaray Fenerbahçe derbisinin güvenlik nedeniyle ertelenmesinin yankıları sürüyor.
Allah Allah.
Sarı lacivertli ekibin hocası Vitor Pereira'nın konuyla ilgili çarpıcı ifadeler kullandığını biliyoruz hafta içerisinde. Galatasaray'ı en kötü döneminde yakalamıştık. Her şey bizim lehimizdeydi. Bizim karşımızda hiç şansları yoktu. Maç oynansaydı kesinlikle kazanırdık dedi.
Ne alakası var?
Yok, bu da yanlış. Bak bu da yanlış.
Şimdi Sneijder sakat, Hakan Balta sakat, Sneijder sakat.
Eğer dediyse, bu da dediyse söylüyorum.
Yani öyle değil mi?
Hayır hayır.
Erto, Sneijder belki oynayamayacak.
Hayır hayır. O
Ya 3 hafta içerisinde oynanırsa oynayamayacak.
Yani.
Ertem'cim bak mesela bu lafı söylediyse hakikaten hoca, bu da yanlış bir laf. Nasıl yani? Çünkü bu ilk derbi maçını hatırlıyoruz değil mi Saraçoğlu'nda?
Evet.
Her şart bizim lehimizdeydi. Fark atacağımız bir maçı da 1-1 bitirdik.
Doğru.
Öyle değil mi? Yani derbi maçlarını bu hoca daha yeni yeni öğreniyor.
Doğru.
Öyle ben formdayım, o öyle oldu, ucuz fark atardık. Bunlar derbi maçtan önce söylenecek sözler değildir. Onun için biraz tecrübeli olması lazım. Böyle sözler söylemişse şayet diyorum, bu yanlış bir söz. Derbi maçın ne olacağı belli olmaz kardeşim.
Evet.
Ne olacağı belli olmaz.
Evet. 42 numara bir gelsin. 42 numara. Wesley Sneijder sakatlandı dün biliyorsunuz. 3 hafta boyunca yok sevgili seyirciler. Hollanda Fransa karşılaşmasında Türkiye'deki stres yüzünden sakatlandım diyor. Ben bunu yayın öncesinde Ahmet Hocama sordum.
Bu ne ya?
Bir tıp adamı olarak nasıl karşılıyorsunuz diye. Gerçekten ciddi bir bilgi daha aldım hocam bu konuda sizden.
Neymiş?
Hani o stresten dolayı adelelerde.
Ha. Özellikle adele yırtılmaları, adele kopmalarında stresin faydası, etkisi vardır.
Türkiye'de neden streslenmiş bu arkadaş?
Eşi Amerika'daymış şu anda hocam.
Korkudan, korku anlamında hani bomba korkusu. Yani ben yaşadığım için biliyorum. Eğer çok streste bütün vücut kasları kasılır.
Ama hocam dünyanın her yerinde var şu anda bu stres.
Ya bazı insanlar da çok gamsız olurlar. Bazı insanlar yani bu şu var. Şimdi bunu seyredenler ne alakası var? Stres yüzünden sakatlık mı olur derler. İnsanlar inan.
Stres kırığı diye bir şey çıktı ya.
Bu başka bir şey. Stres kırığı başka bir şey.
Stres kırığı diye bir şey var bile. Onu da anlamadım ben.
Bu başka bir şey.
Hocam bizim eski futbolcu bizlerin hayatımız stres içinde geçti diyorum.
Bu başka bir şey.
Hayatımız şimdiki gibi milyon dolarlar kazanmadık. <laughs> Sonumuz ne olacak diye hep her maçta stresliydik değil mi?
Ama
Hele Trabzon maçlarında.
Hocam yani bizim ne stres kırığımız olurdu. Ne bu yeni yeni şeyler çıkıyor. Stres kırığı, stres çatlağı.
Bu biraz ama Türkiye'deki
Apo.
Ya bunlar ne
Sizin
şeyler.
hocam ya? Bu nedir ya?
zamanınızdaki Maç temposu, antrenman temposu şimdiyi kıyasladığımız vakit şeyle koyunla panteri kıyaslamak gibi çok yüksek tempo var.
Allah Allah. Ya hocam şimdikiler de hocam var da şimdikiler de ona göre yiyorlar, içiyorlar. Her şey değişti.
Fark etmez. Çok yıpratıcı
Allah Allah. Biz de
40
bir tempo şu
hangi
numara.
anda.
40.
hocam biz hangi sahalarda oynuyorduk?
39 ve 40.
Bunlar şimdi nelerde oynuyor? Bak ayaklarında 30 gramlık ayakkabı var hocam. Bizim ayakkabıları giydik mi İnönü'de o çamurlarda bilmiyor musun?
39 gelsin.
İnönü'nün halini. Maç yönettin oralarda. Ya hocam bu nedir bunlar ya?
Aziz Yıldırım diyor ki Sayın Aziz Yıldırım Galatasaray'ı affetmeyeceğim.
Stres yüzündenmiş.
Galatasaray'ı affetmeyeceğim diyor. Arkadaki görüntülerden de fotoğraftan da izleyebiliyorsunuz. O biraz böyle flu kalmış orada. Bunun sebebi şu. Galatasaray Kadıköy'de şampiyonluk kupasını aldığı için. Bundan dolayı affetmeyeceğim diyor. Bundan dolayı Aziz Başkan'ın isyanı bu sözünün sebebi. Ve diyor ki sonraki grafikte de Galatasaray bizim dostumuz değil Rasim.
Ya artık Aziz Yıldırım'ın stratejisi bu. Taktiği bu. Söylenecek bir şey yok. Yani Aziz Yıldırım bu.
Hata mıydı Galatasaray'ın Kadıköy'de kupayı kaldırması?
Yani ama yapmayın etmeyin. Şimdi Kadıköy'de o gün kupa alınmış. Kadıköy'de kupa nasıl kaldırılmaz yani? O gün şampiyonluk o gün gelmişti.
Doğru.
Şampiyon o gün gelmişken başka bir zaman alınabilir mi? Yani verilmeyecek denmesi, ışıklar kapandı, açıldı. Onlar yanlıştı yani.
Abdülkerim abi sizin fikrinizi ben çok merak ediyorum o konuda.
Ne için?
Gerçekten samimi söylüyorum.
Ne için?
Galatasaray'ın o dönem Kadıköy'de kupayı kaldırmasını siz nasıl değerlendiriyorsunuz bir futbol adamı olarak, futbolcu olarak?
Ertem ben biliyorsun işte bir futbol adamı olduğum için beni böyle şeyler pek rahatsız etmez yani. Kazan orada alır. Orada ben ama mesela o gün çok manasız bulmuştum. Bir inat olarak görmüştüm bunu. Çünkü çok gergin bir ortam vardı. Galatasaraylı tribünde bir tane insan yok. Seyirci yok. Yani gereksizdi, almayabilirlerdi. Aldılar, aldı.
Aynısı tersine olsaydı mesela Fenerbahçe için de düşünür müydünüz arenada?
Alsın ya al. İşte, düşünürüm çünkü ben hakikaten sen benim yapımı biliyorsun.
Biliyorum biliyorum, onun için çok samimi soruyorum.
Ben böyle şeyleri hani ben böyle boş mevzuları çok önemsemem yani. Hakikaten adama mesela geçen sene ne dediniz o şampiyonluk kupası alırken bu sene de Sneijder hani söylemişti herkes ayağa kalktı.
Evet, çok normal, güldünüz hatta.
Ben ne dedim güldüm. E tabi adam kızdıracak. Ben Galatasaray'ı kızdırmazsam, Galatasaraylılar beni kızdırmazsa bu rekabetin hiçbir anlamı olmaz ki kardeşim.
Aynen öyle, bravo hocam, tebrik ediyorum yürekten.
Ben bu rekabeti anlamlı niye ben bu rekabeti niye seviyorum biliyor musun?
Tarafsızlığınıza da her zaman güveniyorum.
2-3 tane çok samimi, çok hasta Galatasaraylı arkadaşımı delirtiyorum.
Seni kızdırıyorlar, sen kızdırıyorsun.
Yendiğim zaman, şampiyon olduğum zaman. Tersi olunca da onlar bana yapıyor. Ben onun için seviyorum bu rekabeti. Bunlar olmasa bu rekabetin hiçbir anlamı olmaz zaten ya.
Bu şimdi bu laflar rekabetten ve kızdırmaktan öte provokatif ve incitici laflar. <coughs> Galatasaray dostumuz değil. Şimdi şunu diyebilirsin.
Tabii canım.
Biz Galatasaray'la 50 maç oynasak 50'sini de kazanırız. Bu kızdırmadır. Bu sportif anlamda kızdırmadır.
Bu laf doğru bir laf ama.
Biz bak doğru olması bak doğru.
Bu laf doğru bir laf. Hakikaten öyle. Sen hiç dostluk görüyor musun? Ben hiç görmüyorum iki kulüpte birbirine karşı.
Bir dakika sevgili kardeşim. Sen bu lafı söylediğin sürece Asla spor, barış, kardeşlik, Galatasaray, Fener dostluğu falan kimse konuşamaz.
Ulan yanlı hocam.
Bir takımın bir numarası diyor ki Galatasaray benim dostum değil. Bu lafı söyledikten sonra oyun bitti.
Hocam öyle zaten hocam.
Oyun bitti. Ben kabul etmiyorum bu lafı.
Hocam tamam da sen bunu kabul etmiyorsun.
Ben bu lafın doğru olduğunu düşünmüyorum.
Bak diğer lafta tamamen şehir efsanesi bir laftır. Ezeli dost, ebedi rakibet falan. Bunlar yalan hocam, artık kalmamış öyle bir şey. İki kulübün birbirine dost olma ihtimali yok hocam.
O zaman hikaye anlatmasın kimse.
Yok.
O zaman kimse hikaye anlatmasın.
Yok yok, o gerçek. Bak bu laf gerçek.
Bir dakika, o zaman gelin kol kola gidelim.
İtici, içici, içi.
Tribünün orada oturalım. Şunu yap. Bunlar hepsi hikaye o zaman.
Hocam kulüp bazında hocam dostluk falan olmaz. Görmüyor musun Galatasaray'ın bugün ligde Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın o neredeyse 25-30 puan gerisine düşmüş. Şu maç için, şu maçı kazanmak için yok işte bak başkanı ne diyor? Fener'in diyor o şartlara döndürülmesi lazım diyor. Karşımıza gene yorgun getirtilmesi lazım diyor.
O konuşma hayır.
Yani bunun tamam da bunu hocam tamam da ya benim zaten ligde bir iddiam yok diyor mu adam?
O konuşma bana göre aciz ifadesi ve Galatasaray'ın büyüklüğüne yakışmayacak bir konuşma. Bu tehlikeli bir konuşma.
Yani yok demiyor değil mi?
Hayır.
Aman diyor.
Galatasaray'ın amacı tabii ki Fenerbahçe'yi şampiyon yapmamak.
Peki aynı tersi olsa hocam.
Bu dost mos.
Mesela tersi olsa aynı şekilde Fenerbahçe Türk Telekom'da olsaydı, o maç oynamış olsaydı, şampiyonluk kupası mesela Fenerbahçe kaldırır mıydı?
Tabii kaldırır.
Ya bilmiyoruz kardeşim, bilmiyoruz
Kaldırması gerekir ha. Bu işler olgunlaşmamız
Tabii kaldırır.
ya.
lazım ya.
Kaldırır.
Kaldırırlar ha.
Ay, ya bence de değil.
Bunlar çok önemli değil bence yani.
Ya biz peki bir şey söyleyeceğim.
Çok önemli konular değil bunlar ya.
Biz Ali Sami Yen'e şampiyon gitmedi mi Fenerbahçe? O suların
Evet.
Tabii. Tabii.
atıldığı 300 ton suyu aldı. Fenerbahçe orada şampiyon olarak gitmişti.
Tabii doğru. Doğru.
Hiç orada bir şey yapmadı ama Fenerbahçe.
2000 kaç? 2006 mı?
Evet, hiçbir şey yapmadı Fenerbahçe orada.
2005 mi? Öyle bir şey. Doğru.
Ne bir kutlama yaptı ne bir şey. Bir de maçı orada kazandı da o şartlarda. 2-1 yendi de. Yani bunlar olabilir hocam. Nedir bunlar? Yani ben bu kadar şey...
Şu olmaz. Galatasaray dost. Peki Galatasaray dostun değilse nedir?
O gün gergin bir ortam vardı hocam.
Galatasaray dostun değilse nedir?
Düşmanım mı yani, değil mi?
Hocam he?
Düşmanım mı yani?
Galatasaray dostun değilse nedir?
Ne dostum değildir işte o kadar. Ya düşman değil sportif anlamda. Yani dost, iki kulüp dostluk falan yapamaz hocam zaten. Mümkün değil. Araya neler girmiş, ne hadiseler olmuş. Dost olmazlar. Zaten dost olmaları da gerekmiyor hocam. Sahada centilmence mücadele etsinler o kadar.
Farkında mısınız? Farkında mısınız ülkede korkunç bir ayrışma olduğunu?
Tabii aynen öyle.
Çok kötü. Hayır zaten her alanda ayrışma var.
Her alanda bir ayrışma var biliyor musun?
Her konuda hocam bak çok güzel benim yarama dokundun. Şimdi ben bir yandan da siyaset yorumcusuyum. Ve memleketin aşırı siyasallaştığından çok rahatsızım. 12 Eylül öncesi gibi tamam silahlar patlamıyor, kimse birbirini öldürmüyor çok şükür ama aşırı siyasal her konu bir o noktaya geliyor. Şimdi bir futbola bu iş belli oranda bulaşmadı, belli oranda da bulaştı.
Bulaştı ya.
Bulaştı ama yani bir de futbolda Galatasaray dostumuz değil, bilmem Fenerbahçe düşmanımızdır denmeye başlanırsa hiçbir olay normal konuşulmuyor ya.
Bulaşmadı mı?
Tabii.
Hepimizi birleştirmesi gereken bir olay bile siyasal. Geçen ben bizim Dinamit'te de onu söyledim. Bir konu oluyor. İnsanlar hakikatleri öğrenmek yerine herkes için bunu söylüyorum.
Ama bir dakika şimdi şu var.
Olayı operasyonel. Herkes için söylüyorum bunu. Hükümet taraftarları, hükümet karşıtları.
Doğru.
Yani nasıl alabilirim de o olaydan hareketle kelle alabilirim diye bakılıyor. Her olay. Her olay ama.
Maalesef. Maalesef.
Evet. Bir reklama gidiyoruz.
Çok kötü.
Maalesef.
Niye?
Reklama gidelim.
Yine mi reklam?
Kapatıyor musun?
Evet.
Amma sakal kazanıyorsunuz beyler be.
Kapatıyoruz mu ya?
Kim ya? Bilmem.
Ama selam söylemem lazım. Çok var ya.
Selamdan. Selam birazdan. Bir reklama gidelim.
Zonguldak.
Reklamdan sonra beraberiz.
Zonguldak Spor'a, Kırıkkale Spor'a, Göztepe'ye, Kocaeli Spor'a, herkese ya.
Göztepe büyük. Göztepe.
Sevgili seyirciler, sevgili Can Tongo kardeşim şu anda bir tweet attı. Tam bir ay oldu. Yoğun bakımda savaşa devam. Allah büyük diyor. İsmet Tongo, Türk basının önemli ismi, önemli bir gazeteci.
Aa, İsmet Tongo çok kıymetli gazetecidir. Spor yazarıdır.
Galatasaray yazılarıyla ve Türk sporuyla ilgili çok önemli yazılarıyla tanıyoruz.
Büyük Galatasaraylıdır İsmet Tongo.
Şu anda yoğun bakımda o da. Çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Can da çok düzgün çocuktu. Tanıştım ben bir kere.
Sevgili Can Tongo, Radyo Milyoner'den aynı zamanda benim arkadaşım, mesai arkadaşım. Buradan çok geçmiş olsun
Allah şifa versin.
Ya Allah şifa
Bütün
dileklerimi İsmet
versin.
hastalara Allah şifa versin.
amcaya dualarınızı bekliyoruz. Yeri gelmişken belirtelim. Çok çok geçmiş olsun. Allah acil şifalar versin şu anda hastanelerde olan ve derman bekleyen herkese Allah acil şifalar versin
Aciz.
Amin.
diyoruz. Ben kendi adıma noktalıyorum. Yarın yok. Yarın yokuz sevgili seyirciler. Cumartesi akşamı yine Sinan abiyle dümene geçeceğiz.
Nereye?
Pazar pazartesi.
Dümene mi geçeceksiniz?
Evet, dümene.
Ha, dümene.
Vay dümenciler.
Dümene geçeceğiz.
<laughs> Dümen.
Cumartesi akşamı saat. Suç bende yani, öyle bir kelime seçtim ki
Dümenci diyor evet. Evet.
Bana
tam burada yani böyle
Evet de yapma, yapma. Evet.
Serengeti edilmeyecek laf.
Serengeti'de omzuma balık almışım, aslanların arasından geçiyor gibi bir şeyim böyle yani, etlerle.
Evet. Evet. Evet.
Değil mi?
Evet.
Doğru.
Geyiklerle ya da balığın ne işi var?
Evet.
Tam onu.
Beyler sıkıldım sizden, ben gidiyorum.
Sevgili seyirciler, milli takımımıza Avusturya karşısında başarılar.
Nereye ya?
Buradan Güneydoğu'da, Doğu'da, her yerde ay yıldız taşıyan özel harekat polislerimize, askerlerimize, bu ülke için elini taşın altına koyan herkese kucak dolusu sevgiler. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Evet, ben sadece Rota çocuklara selamlar söylüyorum. Bir de Azerbaycan'daki ve Kosova'daki ve bütün yurt dışındaki Fenerbahçeli kardeşlerime saygılar, selamlar yolluyorum.
Hasta Beşiktaşlı Şafak bizim demiş ki abi hasta Beşiktaşlı abim Savaş'a selam söyler misin? Savaş'a selam. Değerli Murat Sarıgül'ün kızı Serra Sarıgül'e buradan öpüyorum kızım. Seni de. Sana da iyi akşamlar diyorum. Aynı şekilde Kırıkkale Spor lidermiş. Zonguldak Spor, Sakarya, Göztepe, Kocaeli tribünleri müthişmiş. Onlara Volkan Yıldız'a selamlar. Utku Temurlenk, Ömer Yusuf, Nusret Çağız Official diyor. Çekmeköy, Metin Boz, Forza'sın Yeşilyurtlara selam. Berkan Yerli'ye selam. Batuhan Ersen Dönmez, Yakup Peker, Manisa Spor'a selam. Sıla Ferbeke, Giresun'a selam. İzidayn, Meksika Turkomsa Meksika'daki kardeşime selam. Anıl X067 Anıl Gürser'e selam. Almanya Anıl Çil'e selam. Almanya'da Anıl Çil kardeşime selam. Turkoms Meksika'ya selamını bekliyoruz. Bülent, Meksika Bülent. Hasan Kılıç 421. Osman Yıldırım Hotmail. Murat Demir Kuşadası'dan Rona'ya selamlar. Emir Ali Silivri Kartallarına selam. Meksika'ya söyledik selamı. Tirespor'a selamlar. Murat Demirci'ye selam. Reşit Kuzu. Reşit Kuzu'ya, Meryem Ekinci'ye selam. Salih Yücel, Samsun. Kuaför Mustafa. Trabzon'a buradan öğretmen arkadaşımız selam. Ya ismine Volkan Yıldız 1903'e selam. Hakan Kıyak'a selam. Absolut Akkurt, Hidolu Can. Ben bu perşembe günü Nişantaşı Üniversitesi'ne gideceğim. Öğlenleyin Nişantaşı Üniversiteli gençlerle bir söyleşi yapacağız. Nişantaşı Üniversitesi'ne gideceğiz. Haberiniz olsun arkadaşlar. Reşit Kuzu söyledik. Meryem Ekinci, Kuaför Mustafa Cingöz, Doğukan Taşçı, Serdar Çelik, Ümit Gürler, Selim Çetinkaya, Umur Yeşilada, Tangüner, Yozgat'a selamlar. Özgürcan, Berkay Demircioğlu, Maltepe Burak Ünlü, yine Çitildi. İzmir'e Emre Çakıroğlu, 9 Eylül Kartallarına selam. Ataboy Semre, Sercan Buluşlu 26, Özgürcan 44, Eden Hazar, abi Büyük Beşiktaş'ta Serseri Sercan'a selam. Serseriymiş. Cumhur 28 34, Love Butik, Zeko 17, Erdoğan 1978, Gülşen Ahmet'e selam. Yakup Peker Manisa, Hakkı Kastamonu'ya aynı şekilde. Erdal Keskin'e selam. Şafak Sakallı'ya da selamı yolladık. Bir de buraya da gelmiş. Can Yalçın'a selamlar. Can Yalçın'a selamlar. Mert Cesur'a selam Almanya'ya. Güngör Tiryaki 67. Elvin Hacı Aliyev Elvin'e selam. Selam Özerok selam demiş. Timuçin Cedere'ye selam. Bir de Ertem buraya bir telefon bıraktı çocuklara. Evet. Kapalı Türbün bizim çarşının cengaverleri, Hayatta Beşiktaş Çarşı. Güven Önal, Çağatay Uzar, Gökhan Pektaş, Erdal Sayar, Hüseyin Şat, Ömer Şark, Yusuf Güneyar, Nazmi Furuncum. Hepinize selam çocuklar. Yusuf Fırat Erdal'ın selamı var. Nazmi, Yusuf ve Fırat Erdal'a da aynı şekilde çok selamlar. Dediğim gibi arkadaşlar, herkese çok selam. Güneydoğu'daki görev yapan veya Türkiye'nin her yerinde görev yapan polislerimize, özel harekat askerlerimize, korucularımıza buradan başarılar diliyoruz. Allah hepinizi korusun. Aynı şekilde kardeşim Dinçer Azapan, seni de öpüyorum. Yarın görüşeceğiz zaten Dinçer Azapan'la da. Kardeşimi de buradan öpüyorum gözlerinden. Hayırlı akşamlar.